Herkese tekrardan merhabalar. Bugün sizlerle evdeki elmaları değerlendiriyoruz. Elmalı kek yapıyoruz. Karıştırma kabımın içerisine üç tane yumurtayı koyuyorum. Üzerine bir su bardağı şeker ve bir paket vanilyayı ekliyorum. Köpük köpük olana kadar, renk açılasıya kadar karıştırıyorum. Bu kıvama geldikten sonra üzerine bir su bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı süt ve üç yemek kaşığı yoğurt ekledikten sonra çırpıyorum. iki su bardağı artı bir iki yemek kaşığı elenmiş un ekledim. bir buçuk pakette kabartma tozu ekledim. Yarım çay kaşığı kadar da tarçın ekliyorum ve karıştırıyorum. Son olarak bir avuç iri kıyılmış ceviz içi ekliyorum. Spatula ile şöyle bir karıştıracağım. Kalıbımı yirmi altı santime ayarladım. Tabanına da yağlı kağıdı serdim. Kek hamurumu içerisine döküyorum. üç tane elmayı bu şekilde ince dilimledim. Kek hamurun üzerine dikey bir şekilde diziyorum. yüz yetmiş beş derece alt üst ayarda fırında yaklaşık kırk kırk beş dakika pişiriyoruz. Benimki kırk beş dakika sürdü. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra kalıbı çıkartıyoruz. Ve bitmiş hali bu şekilde. Gerçekten çok lezzetli, pamuk gibi bir kek oluyor. Mutlaka tavsiye ederim.
Hemen size iç kısmını da göstereyim. Bu şekilde gerçekten yumuşacık. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.